Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu hırkayı yapacağız. Çok güzel, çok şık oldu. Bakın şöyle şal yaka. Güzel bir hırka oldu. Bunun için nasıl başladık? 70 ilmek arkadan. Yani tığla yaptım ben bunu. 70 zincir arkaya başladım. 35 zincirle de kollara başladım. Ve bunun için de Alize Midi ip kullandım ve 5 numarada tığ kullandım. Hırkanın yapımına geçelim isterseniz hemen. Evet arkadaşlar, bunun için gerekli malzemelerimiz, ben Alize Midi ip kullandım. Numarasını da ben size söyleyeyim ben kullandığım ipin. Color 310 Lot 63 97 17. Alize ipimiz midi 5 numara tığıyla ördüm. Makasımız ve yün iğnemiz gerekli. Şimdi hemen örgümüze başlayalım. Ben bu hırka için 70 zincir çekiyorum. Zincirlerimiz de sıkı olmayacak. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu şekilde geniş geniş olacak. 6, 7, 8, 9, 10. 70 tane zincirimizi çekelim. Evet, ben 70 zincirimi çektim. Şimdi zinciri normal örmüyoruz. Bakın üstüne alıyorum. Bu tarafından değil. Şu arka kısmındaki, bakın şunlar. Şunlar. Bunları öreceğiz. Üzerine aldık. Hemen şuradan başlayalım. Birinci zincirden. Tek seferde çekiyorum. Üzerine alıyorum. Şunun arkasından batıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Alıyoruz. Arkasından batıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Şu arkasından batıyoruz ve tek seferde çekiyoruz. 3 tane ilmeğim oluyor. Bunu tek seferde çekiyorum. Alıyorum ve tek seferde çekiyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Evet, ben sonuna kadar geldim. Son 2 ilmek kaldı. Batıyorum. Alıyorum. Ve şu en sonki zincir. Şu. Buna da batıyoruz. Ve tek seferde çekiyoruz. Şimdi bir zincir çekip geri dönüyoruz. Üzerine alalım. Bakın şu zincirin dibi, buna değil. Hemen yanındakine.
Ben nereden baktığımda ben size göstereyim. Bakın. Şuradan. Görüyor musunuz? Bakın. Burada da aynı zincir yüzü var. Burada da zincir yüzü var. Biz bu üsttekini alıyoruz. Tek seferde çekiyorum. Gene aynı. Üzerine alıyorum. Bakın burayı değil. Burayı alıyoruz. Bu şekilde. Tek seferde çekiyorum. Üzerine alıyoruz. Batıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Çok çabuk olan bir hırka. Bunu 1,5-2 günde bitirip giyebilirsiniz. Hiç insanı yormuyor. Sıkılmadan rahat bir şekilde örüyorsunuz. Bu şekilde sıranın sonuna gidelim. Ben size tekrar dönüşü bir daha göstereyim. Evet, ben sıranın sonuna geldim. Bakın şurada da bir ilmeğimiz var. Buraya da batıyoruz. Ve bakın şu en sonki zincir şurası. Buraya da mutlaka batıyoruz. Burayı atlarsak örgümüz eğri olur. O yüzden onu gözden kaçırmayalım. Bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Ve bakın örgünün buradan değil, buradan batarak bu şekilde örüyoruz. Ve bunu ben size kaç sıra öreceğimizi de söyleyeyim. Bakın örgümüzün buralarında şöyle dişler oluyor. Şu şekilde kabarıklık. Bu 68 sıra olacak. Bu kabarıklık olan yer 68 sıra olacak. Ben size ördükten sonra tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, ben ördüm. Şu son ilmeğimizi de alalım. Bir zincir keselim, çekelim ve ipimizi çekelim. Evet, şimdi ben size kaç sıra ördüğümü de göstereyim. Bakın şu kabarcıklar dediğim yer. 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68. Evet, 68 dişimiz oldu. Ben bunu kendi boyuma göre yaptım. Tabii siz de boyunuzu ölçerek yapın. Uzun veya kısa olmasın. Evet, şimdi arkamız bitti. Sıra geldi önlere.
Şimdi arka kaçtı? 70 zincirle başlamıştık. Önleri de 32 ilmekle zincirle başlıyoruz. Tabii gene geniş geniş çekiyoruz zincirlerimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 32 tane zincirimizi çekelim. Evet, 32 zincirimi çektim. Gene aynı şekilde üzerine alıyorum. Arkasındaki, bakın zincirin ön tarafı değil, arkasından bu dişlere batıyoruz. Ve tek seferde çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Hemen yanındakinin arkasına batıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Diyoruz. 3 ilmeğim var burada. Üçünü birden tek seferde çekiyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Tekrar dönüşü bir kez daha göstereyim burada. Evet, son zincire geldim. Son zincire de batıyoruz. Bir zincir çekip geri dönüyoruz ve ilmekleri buradan alıyoruz. Bakın şu ikisi, iki ilmek var burada. Şuradan batıp bunu alıyoruz. Bu şekilde yine 68 sıra olana kadar iki parça yapıyoruz. Hırkamızın evet iki önünü yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, ben iki önde ördüm. Bakın gördüğünüz gibi hiç eksiltme, artırma, hiçbir şey yapmadan dümdüz ördüm. Evet, şu dişleri sayarak ikişer ikişer 2, 4, 6 bu dişlerden sayıyoruz. 68 sıramız oldu. Evet arkadaşlar, kolu içinde 35 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 35 zincirimizi çekelim. Evet, zincirimizi çektik ve üzerine alıyoruz. Gene aynı şekilde bu zincirlerin arkasına batarak sıranın başına kadar geliyoruz. Evet, sıranın başına geldim. Şimdi bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve aynı buralardan bu şekilde örmeye devam ediyorum. Bunu ta ki 13 sıra örene kadar 13 sıra örüyoruz. 14. sırada artırmamız var. 13 sıramızı yapalım, gelelim bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi ben 13 sırayı ördüm. 14. sıradayım. Şimdi kollarda artırmayı bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Şu ilk baştaki yere 1 ve 2 kez batıyoruz. Ve normal her deliğe bir tane batarak karşı tarafa geçiyoruz ve en sonunda tekrar en sonki noktadan iki tane daha artıracağız. Yani bir tane daha artıracağız. İki kere batacağız bir deliğe. Evet, bunlara hepsine tek tek batarak en son ilmeğe gidelim. Evet, en sona geldim şimdi. Bu en sondaki yerimize de bir üzerine alıyoruz ve 2. Arkadaşlar artırmamız bu şekilde. Şimdi bunu şurada göstereyim ben size. Tekini örmüştüm ben. 14. sırada bir tane artırdım. Sonra 15'i ördüm, 16'yı ördüm, 17. sırada bir tane artırdım ve 8 sıra düz ördüm. 8 sıra sonunda 9. sıra ve 10. sırada birer tane artırdım. İki baştan da 8. sırada iki baştan artırdım. 9. sırada iki baştan artırdım ve sonra 8 sıra daha tek sıra artırma eksiltme yapmadan düz ördüm. 8 sıra sonunda tekrar 9. 8. sırada ve 9. sırada birer kere daha artırdım. Bu şekilde bakın kaç sıra olmuş. Şu en alttan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 sıra olana kadar örüyoruz. Ondan sonra yakasını yapacağız. Bir zincir çekelim. İpimizi keselim. Evet, iki kolumuz da hazır. Şimdi bunu dikmeye geçelim. Şu kamerayı biraz kaldıralım. Evet. Şunu tersini düzünü ayarlayalım. Evet, burası. Burası. Şimdi hemen şuradan başlayalım.
Bir bu ilmekten, bir karşı ilmekten, bir bu ilmekten, bir karşı ilmekten sırayla ilmekleri atlamadan iki tarafını da dikelim. Evet arkadaşlar, ben bu iki yanı diktim. Şimdi kolda sıra. Kolu nasıl yapıyoruz? Kolu şöyle ikiye katlayalım. Tam ortasını bulalım. Şuradan bakın, şuradaki fazla bir ipimiz var veya başka bir iğneyle falan tutturalım. Şu şekilde. Şimdi şu yanlardan kolunu dikiyoruz. Tam şurası ortası. Şuradan başlayıp şuraya kadar kolunu dikelim. İki tarafta dikelim, gelelim. Evet, ben şöyle ortaya kadar geldim. Bakın buradan kaç diş? Şurası diktiğimiz yer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 diş. Yani buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 diş. Şuradan dikiyoruz bunu da. Evet, buraya hemen bir işaret koyalım. Şöyle yapalım. Şu ipimizle tutturalım burayı da. Dediğim gibi iğne de kullanabilirsiniz. Evet. Burayı da böyle tutturduk. Sıramız karışmasın. Ve şimdi buradan tekrar dikmeye devam edelim. Ve buradan şöyle dikelim ki aralık kalmasın. Dikişlerimiz gevşek olmasın. Evet, şu sonuna kadar dikelim bunu da. Diğer kolunu da dikelim. Evet, şimdi ben iki kolunu da diktim. Şimdi sıra şu şekilde dikelim. Buna geldi. Şu gövdeden, koltuk altından şu kolunun ucuna kadar burayı da dikelim. İki tarafta dikelim. Ondan sonra da yakayı yapalım. Şuradan başlayalım. Evet, şöyle ucunu kaçırmayalım.
Şu iki dişi de üst üste getirerek örgüde kayma yapmadan şöyle dikelim. Şu dişlere dikkat edelim. Bunlar kaymasın. Ve buradan şöyle makine dikişi şeklinde dikelim. Şuradan evet, şu dişler şöyle üst üste. Evet, bu şekilde dediğim gibi şöyle koltuk altından kolun ucuna kadar tek seferde dikelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu hırkamız. Bakın kolları. Şimdi yakasını yapıyoruz. Yakasını hemen şöyle bir sıklama zinciri yapalım. Ve ilk baştan şöyle tutturalım. Şu iplerin içinde saklayarak yapalım. Üzerine alıyoruz. Hemen şu yandaki ilmeğe bir seferde çekiyoruz. Onun yanındakine bir seferde çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Ve sırayla bunun etrafını böyle dolaşıyoruz. Üzerine alıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Hemen yanındaki ilmek tek seferde çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün etrafını dolanalım, gelelim. Evet, sıranın sonuna geldik. En sonunda şu zincirine de bir tane batalım. Arada boşluk kalmasın. Bir zincir çekelim. Geri dönelim. Ve hemen gene yanındakini üzerine alıyoruz. Batıyoruz. Üzerine alıyoruz. Onun yanındakine batıyoruz. Aynı hırkayı ördüğümüz şekilde bu yakayı da yapıyoruz. Bu yakayı kaç sıra örüyoruz böyle? 13 sıra. 13 sıra örüp bu yaka katlamalı olacak. 13 sırayı örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, hırkamız bitti. Bakın yakası da böyle oldu. Çok güzel, çok şık durdu. Şu şekilde. Arkası da böyle.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.